Bir Osmanlı geleneği Zimem defteri. Çoğunuz bunu ilk defa duydunuz ya da bilenler de vardır, bu geleneğin mahiyeti nedir, içeriğinde neler var. Gider bir hayırsever, öyle Yakup arkadaşımın söylediği gibi Robin Hood değil, gider bir hayırsever mahalledeki fakirlerin, işte zor durumda olanların, dar gelirli olanların o veresiye defterlerinin açılmasını ister ve yırtar, der ki bunu ben ödüyorum, bilmesin kimin ödediği diye böyle gizli bir şekilde bu hayır yapılır. Çok güzel bir uygulamadır efendim. Bununla alakalı haberimiz var.
Osmanlı medeniyetinin insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışının en güzel örneğinden biri olan Zimem Defteri geleneği, yardımlaşmanın, dayanışmanın, anlayışın tüm güzelliklerini içinde barındırıyor. Osmanlı'da Ramazan ayında zenginler hiç tanımadıkları insanların borçlarını öder, borcu olanın borcunu kimin ödediğini, borcu ödeyen de kimin borcunu ödediğini bilmezdi. Osmanlı'nın en güzel geleneklerinden biri olan Zimem Defteri bizlere pek çok şeyi öğütleyen kıymetli bir gelenektir. Güzel ahlak, yardımlaşma, dayanışma bize atalarımızdan miras kalmış değerli birer hazinedir. Zimem Defteri bugünün veresiye defteridir. Ramazan günlerinde zenginler bakkal, manav gibi dükkanlara giderdi ve zimem defterini çıkarmalarını isterdi. Defterin başından, sonundan ve ortasından rastgele sayfalar koparıp ve silin borçlarını, Allah kabul etsin derlerdi. Böylelikle borcu olan borcunu kimin ödediğini, borcu ödeyen de kimin borcunu ödediğini bilmezdi. Zimem Defteri, kültürüyle dünyada parmakla gösterilen Osmanlı medeniyetinin en güzel dayanışma ve yardımlaşma örneklerinden bir tanesidir. Günümüzde durumu olmayan mahalle sakinleri mahalle esnafından alışveriş yapar, ödemesini de ay başında yapmak üzere veresiye defterine yazdırırdı.